Bugün e, başkanlık sistemi hakikaten ülkenin başına bela. AK Parti sırf M H P'den kurtulmak için elli artı biri değiştirmek istiyor. Bir
Saadet Partisi GİK üyesi Doçent Doktor Necmettin Çalışkan, AK Parti'nin M H P'den kurtulmak için elli artı bir sisteminden vazgeçme yollarını aradığını söyledi. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde en yüksek oyu alanın seçilmesinin daha doğru olabileceğine değinen Çalışkan, AK Parti'nin tabanının İslami olmasına rağmen M H P'den dolayı ülkede ırkçılığı ideolojik hedef olarak göstermeye çalıştığına dikkat çekti.
Olarak görüyor. Düşünün ki bugün belediye başkanlığı seçiminde olduğu gibi en yüksek oyu alan aday direkt seçilse, mesela yüzde otuz dört oy alan birisi, diğerleri yüzde otuz iki almışsa otuz dört ile seçiliyor. İş bitti. Bugün AK Parti sırf kendi tabanının İslami geçmişe, kimliğe sahip olmasına rağmen ortaklık neticesinde ülkede ırkçılığı, Türkçülüğü yeni bir ideolojik hedef olarak insanlara göstermeye başladı. Bu aslında ülkemizin geleceği açısından da son derece sakıncalı.
Çalışkan, AK Parti ve M H P tabanlarının geleceğe yönelik olarak tabanını kaybettiğini söylerken, seçmen için M H P ve AK Parti'nin birçok alternatifi olduğunu dile getirdi.
AK Parti genç neslini ideolojik olarak kaybediyor. M H P de aynı şekilde eriyor. Çünkü gençlikte görüyor ki menfaat için biz başka bir partiye yamanmış durumdayız. Onun için M H P tabanı da bu durumdan memnun değil. M H P'nin İyi Parti olarak alternatifi var. AK Parti'nin de zaten başta Saadet olmak üzere ideolojik, sosyolojik taban itibariyle pek çok tercihi olduğu için, pek çok alternatif olduğu için aslında bugün iş başındaki her iki parti de geleceğe yönelik kaybetmiş durumda.